Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Fakırcalı Mahallesi Baklalı mevkinde Hilmi Bey kardeşimizin bahçesindeyiz. Güzel bir emek, güzel bir yatırım. Ee, yaklaşık bir yaşında mı hocam?
E, Mart yirmi dikimi.
Mart yirmi dikim, yani üçüncü ay, on birinci ay, sekiz dokuz aylık bir bitki.
Evet.
E, fidanların gelişimi gayet rasyonel gibi görülüyor. Fakat benim dikkat çekmeye çalıştığım bir hadise var Hilmi Bey.
Evet.
Şimdi insanlar bir e, hevesle artan ilgiye karşılık bulması noktasında avokadoya yöneliyor.
Evet.
Avokadonun sizden istirham etsem yeni aldığınız fidanlara.
Tabii buyurun.
Hocam estağfurullah. Şu toprak seviyesinden aşının yapıldığı yeri bir ölçebilir miyiz?
Tabii.
Rica etsem.
otuz sekiz otuz dokuz santim aşağı yukarı.
Yaklaşık kırk santim.
kırk santim.
Peki hocam bir de şu aşı yeriyle üst seviyenin bir şeyini ölçebilir miyiz?
Tabii. Aşağı yukarı on santim.
Şimdi buradan fidancında e, hocam öbürü de aynı.
Tabii.
Öbürü de kırk santim.
Öbürü kırk santim.
Oradan aşı yerinden itibaren on iki santim.
on iki santim falan. Evet.
Hilmi Bey, siz on iki santim boyundaki sürgünü e, dikmiş oluyorsunuz. Söylemeye çalıştığım şu. İyi bir bahçe iyi bir fidandan geçiyor. Bu işin birinci, başarılı olmanın birinci boyutu bu.
Evet.
İkinci boyut toprak hazırlığı, su, her şey yerinde.
Evet.
Ama doğru fidandan başlamazsak biz bir sıfır mağlup başlıyoruz. Peki. Çeşitler ne hocam? Bir de çeşitlerle ilgili bahçenizi tanımlarsanız.
Çeşit, çeşitlerim benim aşağı yukarı burada elli yedi tane fidanım var.
elli yedi fidan var.
elli yedi fidanım var. Ee, otuz dokuz tane Fuerte var.
otuz dokuz tane. Fuerte çeşidine neden ilgi duydunuz?
Fuerte çeşidine neden ilgi duydum? Ee, Fuerte en popüler olan Fuerte olduğu için, lezzetli olduğu için biz e, Fuerte'yi seçtik. Ama şu andaki e, ektikten sonraki araştırmalarımdan sonra şu anda yeni bir bahçe kuracak olmuş olsam, mesela e, elli beş altmış fidanlık bir bahçe yapacak olmuş olsam en fazla on tane Fuerte dikerim.
Evet. Evet.
Diğerlerini başka çeşitlerden dikerim.
Hilmi Bey, biz tada, aromaya, lezzete göre bahçe kurmamalıyız.
Aynen öyle.
Fuerte tadı aroması güzel. Ya kurun elli tane ama iki tane koyun.
Evet. Evet.
Ağırlıklı bu olmamalı.
Evet.
İki, kaç çeşit var burada?
Burada dört çeşit var hocam.
Hocam modern meyvecilikte iki çeşitle bahçe e, önerilir.
Evet. Evet.
Denir ki ana çeşit ve tozlayıcı çeşit.
Evet.
E, yirmiye bir oranda getirirsiniz. Onun haricinde başka çeşit koy, e, koymazsınız. Siz çeşit sayısını ne kadar fazla koyarsanız, komşu çeşit fazla e, ne kadar çeşit koyarsa homojen meyve elde edemezsiniz. Biz buna metaksani diyoruz.
Evet.
Siz standart hasat döneminde standart meyve almayacaksınız.
İşte.
Birbirine benzemez. Ağaç üzerinden beş yüz meyve toplayacaksınız Hilmi Bey. Hiçbiri birbirine benzemeyecek.
Evet.
Eni, boyu, şekli, şemali, ağırlığı, heterojenliğe yol açıyoruz. Meyvecilikte tozlayıcı çeşit, ana çeşit. Niye beş çeşit alalım? Niye fidancı bize çeşit önersin?
Evet.
Ya buradan bir kez daha rica ediyorum fidancı arkadaşlarıma. Çeşit önermek sizin işiniz değil. Siz fidan üretmekle mükellef olun.
Ya bu işin e, fizyolojik boyutunu bilmezsiniz. Bu sizin işiniz değil. Bu iş bir mühendis işi.
Evet.
Bu iş bir biyoloji işi lütfen. E şimdi Hilmi Bey bunun faturasını ödeyecek.
İşte er geç faturası çıkacak bize. Zaten şu anda belli benim e, elli beş elli yedi tane fidanımın içerisinde e, yedi sekiz tane meyve e, ağacım e, tam gelişmemiş.
Şimdi o işin zaten anaç boyutu. O zaten başlı başına bir muamma.
Evet. Evet.
Niye? bir liralık anaçla Hilmi Bey'in e, ümidine, Hilmi Bey'in geleceğine biz ket vuruyoruz.
Evet. Aynen. Ama üç beş sene sonra ne olacak onu bilmiyoruz. Belki üç beş sene sonra daha fazla e, zayiat vereceğiz.
Kurumalara beraber bakacağız. Beraber toprak menşeli hastalıkları hassasiyetine beraber bakacağız.
Evet.
Ama modern meyvecilik e, isteniyorsa, avokado yetiştiricinin geliştirilmesi isteniyorsa Hilmi Bey bu bölgede anacı rasyonel doğru yapacağız ve lütfen aşılama yerini on santim on beş santimi geçirmeyelim ve lütfen çeşit önermeyelim.
Evet.
Çeşidi bölgenin bak kuzeye açık diyorsunuz.
Evet.
Demek ki sizin burada soğuklara dayanıklı çeşit ön plana tutmanız lazımdı.
Aynen.
Çeşit seçimini e, hocam sizin e, pazar istediği kadar istesin ama şimdi biraz rakımınızla arazinin topografisi belirliyor.
Evet.
Soğuklara mukavim çeşit buraya koymanız lazımdı.
Evet.
Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.